Evet. Erdoğan Bey.
Tabii. Tamam,
Gel bakalım. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Emre Kapar.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Çok keyifli, güzel. Çocuklar çok heyecanlanarak alıyorlar. Bugün gelip hediyemizi aldık. Çok teşekkür ederiz böyle hediyeler için.
Tutmuştum ama biraz acıkıyorum. Bu hediyeyi verenlere teşekkür ederim.
Geceleri kalkıyordum. Oruç tutarken bazenleri de ders yapıyordum. Oruç tutarken birazcık heyecanlanıyordum. Hediye vereceğiniz için.
Beğendin mi?
O yüzden hediyemi de beğendim. Güzelmiş hediyem. Yani teşekkürler.
Bu şekilde Ramazan ayında teşvik edilmesi, böyle ödüller verilmesi çok güzel. Hem çocukların dini duygular konusunda Ramazan ayında tuttukları oruçlarla ilgili hem böyle bir ödül almaları onları da mutlu ediyor. Çocukların mutlu edilmesi de bizi de mutlu ediyor. Ya belediyenin bu sosyal etkinlikleri çok güzel. Yani belediye sadece yol, su veya diyelim ki bazı teknik işler yapmak değil, sosyal etkinliklerde hem çocuklarla hem gençlerle buluşması bence çok güzel. Konya Belediyesi de bu konuda çok başarılı. Başkanımıza ben teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. İftarda yiyecekler yemek de güzeldi. Yani orucu tutmak da zor değil.